Scudetto yarışının yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Mücahit ve Murat'la birlikteyiz ve artık iddianın kuyruğunun koptuğu, Serie A'nın tabiri caizse alev aldığı şampiyonluk yarışı uzun zaman sonra bu kadar dört takımın içinde olduğu bir hale geldi. Buradan da artık nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz ama izleyenleri mest edeceğini ve tatmin edeceğini eminiz diyebilirim. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert Hocam.
Hoş bulduk.
Uzun zaman sonra lider götüren artık Milan'la başlayalım. Bir keyif yapalım bu konuda. Murat, bu sene o sene mi?
Şimdi Mert Hocam, bu sene gerçekten öyle bir oluyor ki artık sezonun sonu gelmişken hepimiz heyecanla bekliyoruz. Bir tarafta 11 yıl sonra şampiyonluğun heyecanı olan bir Milan. Bir tarafta artık kaç yıl Maradona'dan sonra şampiyonluğu arayan bir Napoli. Geçen senenin şampiyonu Inter ve derken hani Vlahovic'le beraber canlanan bir Juventus derken inanılmaz bir yarışın son damlarına geldik. O yüzden de bu şarkıyı size hediye ediyorum. İnanılmaz bir düello, inanılmaz bir haftalar bizi bekliyor.
Diye kaptırıyor insan kendini.
Şimdi sonra alabilirim hocam.
Nasıl görüyorsun artık Milan'ın bu son 8 haftasını? Kadroya transfer yapmadı devre arasında. Kea dışında bir sakatı kalmadı. Skor almasını biliyor. İyi bir galibiyet serisi de yakaladı Salernitana maçını aradan çıkarırsak. 5 haftası daha zorlayıcı. 3 haftası daha kolay bir fikstür. Ama Milan'da kolay maçlara daha çok takılabiliyor. Tünelin ucu gözüküyor mu?
Tünelin ışığı güzel bir yola çıkıyor hocam. Hani beyaz ışığa doğru gidiyoruz. Geçen sene Milan ilk 19 haftayı 43 puanla bitirirken bu sene 42 puanla bitirdi. Aslında ilk yarılar birbirine yakındı. Sadece Milan geçen sene yarı daha böyle domine ederek gidiyordu. Ama ikinci yarı geldiğinde Milan bir çöküşe geçmişti. Özellikle Şubat ayında bir Inter mağlubiyeti. Ama bu sene tam da tersi, aynı haftada Inter galibiyeti Milan'ı yukarı çıkardı. Milan geçen sene göre çok daha tecrübeli, çok daha ne yaptığını bilen, skoru almasını önemseyen bir takım. Ben Milan oyununda açık olduğunu görüyorum.
Nasıl değerlendiriyorsun Mücahit?
Milan beklediğim gibi çok fazla tökezlemedi, iyi götürdü bu süreci. Minimum puan kaybıyla götürdü. Birkaç maçta istediğini alamadı. Bunlar da çok kritik maçlardı bence. Spezia maçı, Udinese ve Salernitana maçlarına arka arkaya gelen beraberlikle Milan'ın bugün şampiyonluk turu atmamasına sebep oldu bir nevi. Bu maçlardan da galip ayrılabilseydi eğer lig bitmişti diyebilirdik aslında Milan için. Juventus maçını aradan çıkardı, Inter'le aradan çıkardı, Napoli'yle aradan çıkardı, Roma'yla aradan çıkardı. Milan'ın son 5 haftalık fikstürü çok zor. Bu Milan için bir dezavantaj, bir yandan da avantaj da olabilir. Çünkü bu takımlar çok koşan, çok önde pres yapan, rakibi zorlayan, yenilse bile rakibin fiziksel olarak çok yoran takımlar. Verona, Fiorentina, Sassuolo, Torino çok mücadeleci takımlar. Milan bu süreçte çok yorulacak. Fikstürün sonunda olması bir avantaj olabilir. Çünkü artık oyuncular tatil moduna giriyor. Hele ki ilk dört artık neredeyse belli gibi. Milan'ın oynayacağı haftalarda ligi kafasında bitirmiş olabilirler. Milan bu yönden avantajlı olabilir.
Gayet. Bologna maçını yendiği anda muhtemelen Juventus, Inter, Napoli, Atalanta maçlarında Milan iyice farkı açmış ve hani o haftalarda daha rahatlamış olabilir. Milan büyük maçlarda daha böyle konsantre olan bir takımken ligin son haftalarında ben daha da rahat alacağını düşünüyorum şahsen.
Formula 1'de ilk turun başlangıcı gibi, hani araçlar birbirine çarpar ya, öyle bir şeyde karşılaşıyor.
Evet.
Birbirine çok yakın takımlar birbirleriyle oynayacaklar için birbirlerini yarıştan atacak maçlar olacak yani.
Milan'ın şampiyon olması için önündeki maçta en azından minimum 7 puan almak zorunda ki bence 9 puan alması lazım.
Milanlı oyuncularda çok büyük bir stres oluşacak. 11 yıl sonra gelen şampiyonluk baskısı oluşacak. Bu süreci yönetebilecek çok genç bir kadrosu var. Nasıl yönetecek de belli değil. Son zamanlarda dikkat ettiyseniz Pioli kendi taktiğinden çıkıp Allegri taktiğine döndü. Çoğu skor 1-0 veya 2-1 şeklinde bitiyor. Özellikle 1-0'ı öne aldıktan sonra daha defansif, daha garanti bir oyun oynatmayı tercih ediyor. Bu avantajlı, bir yandan takımı yıpratmamaya çalışıyor. Özellikle çabuk sakatlanan oyuncular olduğundan dolayı az riskle oynamaya çalışıyor. Çok gol atmak, pozitif futbol oynamak puan getirmediğini gördüm Milan çoğu maçta. Kaç şut çektiğimiz önemli değil, kazanmamız önemli. İstiyorsa hakeme çarpıp girsin, 3 puan girdikten sonra umurumda değil nasıl futbol oynandığı. Pioli de bu şekilde oynatıyor. Şu ana kadar başarılı oldu bence bu sistemde. Zorlu fikstürde bu sisteme devam edecek mi? Yoksa Milan kendi kimliğiyle mi oynayacak? Mücadeleci maçlarda ne yapması gerektiğini bilen, nasıl kazanması gerektiğini bilen bir takım. Milan'ın 2 yıldır oynattığı, göze hoş gelen futbolu, dominant futbolu, kendi futbolunu mu oynatacak? Liverpool maçında skor 2-2 iken rakibi kendi oyununu oynatmaya devam etti. Atletico Madrid maçında 1-0 öndesin. 78. dakikaya kadar rakibinin kaleye şutu yok. Ama skoru koruma ziyade kendi oyununu oynatmaya çalıştığın için Atletico Madrid maçını vermiştin. Hani bazen güzel futbol oynamak gerçekten sana puan kazandırmıyor, maç kazandırmıyor. Bazen çirkin oynayıp, savunma yapıp maçlar kazanman gerekiyor. Pioli o dengeyi çok iyi kurması gerekiyor. Oyuncularını o maçta çok iyi motive etmesi gerekiyor. Milan'da şampiyonluk açlığı var. Oyuncularda şampiyonluk heyecanı var. Aynı zamanda bu heyecan getirdiği bir baskı var. Milan'ı şampiyonluk adayı olarak görüyorum. Ama biraz daha bu yolda ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani Pioli geçen sene göre çok daha tecrübeli ve son maçta da gerçekten devre arasında takıma etkisi oluyor ama Udinese maçında bunu yapayım derken puan gitti. Mesela son maç Cagliari'de 90 artıda kaçan bir Cagliari pozisyonu var. Yani futbol bu. Sen ne kadar iyi savunursan savun. Bazen bir şans topu gelir uzaktan bir gelir gol olur. O zaman hiçbir şey yapamazsın. Pioli bir şeyler deniyor. Takımı yormayayım diyor ama zaten artık haftada bir maç yapacağız. Sadece bir 20 Nisan'da, 19 Nisan'da Inter maçı olduğunda bir haftada iki maç olacak. Kalan maçlarda bence Milan'ın ilk yarıda maçı koparmaya oynaması bence daha doğru olacak. Çünkü puan kaybında Milan iyice panikleyebilir. Mesela son haftalarda görüyoruz. Messi sadece bir sene Serie A'da oynamıştı. Bu sene şu an son 2-3 maçta durmadan kaleye vuruyor. Yani artık kahraman olma derdinde. Yani. Bence sadece Pioli değil, İbrahimovic'in de artık burada devreye girmesi lazım. İbrahimovic yaşı 41 oldu. Artık ondan bir sezonu götürmesini beklemiyoruz ama bu son 8 hafta gerekirse oynamasın ama takımın yanında durarak takıma bir destek olması lazım. En azından bazı oyunculara biraz çatmasını bekliyorum. Yani
Juventus sene başından sonra yeni bir yapılanmaya gidecek gibi oldu. Kadrosu zayıflıkları hep tartışılıyordu Allegri tarafından. Devre arasına kadar ne yapacağı, ne edeceği belli değildi. Hatta transfer yapmayacağı açıklanmıştı Juventus'un. Ama sonra Chiesa'nın sakatlığı ile birlikte aslında Juventus hem geleceği hem de bu sezonu kurtardı gibi yaptığı transferlerle önemli bir adım attı. Bu sezon birdenbire şampiyonluk yarışına da bu dörtlü takım arasında kendini bulabildi. Şampiyonlar Ligi potasına girdi. Hatta gözünü zirveye bile dikti. Önemli nokta atış transfer olduğunu görüyoruz Vlahovic etkisiyle birlikte. Bir form tuttu Juventus. Ama yine de talihsiz olaylar da yakasını bırakmıyor. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun Mücahit?
Lig tamamlanmadan Juventus bu kötü gidişata dur dedi diyebiliriz. Vlahovic'in takıma katılması inanılmaz katkı sağladı. Sadece gol attığı maçlarda değil, oyunda olduğu her dakikada hücumun yönünü değiştirmesi, hücumda topu ayakta tutması, onun sahadaki varlığı, ileride verdiği güven bütün oyunculara yansıdı.
varlığı
Ve ilk geldiği andan itibaren Juventus daha pozitif futbol oynamaya başladı. Daha atak futbol oynamaya başladı. Juventus'un çıkış yaptığı dönem Vlahovic'ten önce başlıyor. Juventus son 16 maçta 11 galibiyet, 5 beraberlik aldı. Şu an çoğu Juventus'ta aslında sorsan, fikstüre bakmadığını sorsan, Juventus bu periyotta en az 3-4 maç kaybetmiştir der aslında. Sinsi sinsi yavaş yavaş zirveye yaklaştı. Özellikle zirvedeki takımların da arka arkaya maçlar kaybetmesi. Bir anda Inter'le 11 puan olan fark 1 puana indi. Milan'la 7 puana indi. Napoli ile 5 puana indi.
Aslında 2022'de Juventus 25, Milan 24 puan toplamış. Öyle aman aman bir farkla indiremediniz yani.
Avrupa'da hatta en çok puan toplayan ilk 4 takımdan 3. ve 4. takımlar Juventus ve Milan arka arkaya geliyor.
Evet.
Mesela Milan'la bir ara 10-11 puan vardı yine. 10-11 puan olduğunda şu an şampiyonluk gibi bir şeyden bahsedemez. Ama 7 puan olması Milan'ın fikstürünü göz önüne bulundurduğumuzda ve en önemlisi aslında Juventus'un önünde zorlu diyebileceğimiz Inter'i sayabiliriz bu hafta. Ondan sonrakiler de hani periyot periyot geldikleri için, Milan gibi arka arkaya gelmedikleri için yine dinlenip dinlenip maça çıkabilecekler ve Juventus'un en büyük avantajlarından biri de artık avantaj diyorum, Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi oldu. Çünkü bugüne kadar her hafta bir maç oynuyordu. Ya İtalya Kupası, ya Şampiyonlar Ligi, ya lig maçı. Bundan sonra Juventus da artık 18'inde bir Fiorentina rövanş maçı var. Onun arkasından her hafta bir maç oynayacak şekilde ilerleyecek. Zaten bu fikstür sıkışıklığı çok talihsizliğe sebep oldu sakatlık konusunda. Chiesa ilk başta sezonu kapatmıştı. Zaten eksik olan orta sahada, verimsiz olan orta sahada en verimli oyuncusu McKennie'yi kaybetti. Yeni gelen Zakaria büyük umutlarla geldi. İlk maçında golünü attı. Birkaç maçta çok verimli maçlar da oynadı ama hemen arkasından o da sakatlığa maruz kaldı ki Inter maçıyla geri dönecek sanıyorum. Şu an şampiyonluk iddiasından bahsedebiliyoruz ama dördüncü bitirmesi bile Juventus'ta hiçbir taraftarı şaşırtmaz. Şampiyonluk gelirse Allegri'nin ayaklarını öperler. Gelmese de zaten bu seneyi çoktan gözden çıkarmıştı Juventus taraftarı.
İlk dört başarı gibi gözüküyordu sezon başında ama birden büyük umutlar da belirdi. Buradan şampiyonu kaçsa Juventus camiasının tepkisi ne olur? En azından kırılırlar mı veya ikinciliği bu başarı olarak görürler mi? Yoksa ikinci olamasalar da sorun yok mu? Nedir Juventus'taki gerçek hedef?
Allegri ilk maçlarda çıktığında, Juventus arka arkaya puan kaybettiğinde, bu sene de şampiyon olamayacağı konuşulmaya başlandığında, özellikle puan farkının 13-14'lere çıktığı dönemlerde Allegri çıkıp gerçekçi olmak gerekirse çok sıradan bir takımız açıklamasında bulunmuştu.
Hani Sassuolo mağlubiyeti beni şaşırtmadı demişti. İsmimiz kadar kaliteli bir takımımız yok demişti. Bu bayağı bir tepki toplamıştı ama forvetimiz yoktu en başında. Ronaldo gittikten sonra yeri doldurulamadı. Moise Kean'e doldurulmaya çalışıldı ama Moise Kean'in de kapasitesi belli. Juventus'ta yönetimin hedefi, amacı zaten sene başında ilk dörttü. Bir de belki olabiliyorsa İtalya Kupası'ydı. Bunun dışında Şampiyonlar Ligi'nde de gruptan çıkmaktı. Allegri bu üçünden ikisini gerçekleştirmek üzere. Atalanta'nın hala Milan'la maçı var. Zor maçları var yani. Juventus çok iyi bir form grafiği tuttu. Özellikle milli aradan sonra sakat oyuncular da dönecek. Zakaria dönecek, işte Chiellini, Bonucci dönecek. Juventus'un bu dakikadan sonra bu puan farkıyla Şampiyonlar Ligi'ni vereceğini sanmıyor. Juventus'tan ziyade Atalanta'nın performansı bana bu güveni veriyor açıkçası. Atalanta çok inişli çıkışlı maçlar sergiliyor. En son Bologna karşısında bile çok zorlanarak kazandı ki 18 yaşında 2-3 hafta önce 8. ligde mi oynayan genç bir arkadaşımız golü atarak 3 puanı getirmişti. Çok beklenmedik puan kayıpları yaşıyor. İleri sorununu bir nevi Boga'yla çözmeye çalıştılar ama Zapata'nın eksikliği çok çok belli oluyor.
Hangi oyuncusu sezonu kapattı? Ne zaman dönecek? 22 numarayı bence Juventus emekli etsin. Yani bir oyuncunun sakatlığı bile bir takım bu kadar kurtarıyorsa bence o formayı emekli etsinler. Yani önce geldi Juventus'u tek başına sezonun ilk yarısında taşıyan tek isimdi. İkinci yarıda sakatlandı, yine kurtardı. Yani adamın varlığı yokluğuyla iş yapıyor ya.
Chiesa sezonu kapattı. Hatta bazı kaynaklar Ocak ayında geleceğini söylüyor ama o süreç belli değil.
Evet.
McKennie sezonu kapattı. Şampiyonlar Ligi Villarreal ilk maçında sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Zakaria 3 haftalık bir sakatlığı vardı. Geçen hafta takımla antrenmana başladı ama Salernitana maçına yetişemedi. Muhtemelen Inter maçına yetişecektir diye düşünüyorum. Bonucci hala sakatlığı devam ediyor. Normalde bir haftalık bir sakatlığı vardı ama bu bir hafta sürekli uzadı. Tıpkı bir ara Fenerbahçe'nin Gustavo şeyi vardı. Teknik heyet gelecek maç gelecek maç diye diye sezonu kapatmıştı adam yani. Bonucci de öyle oldu. Her hafta gelecek diye diye adam hala neredeyse 1,5-2 aydır sahalarda yok. Chiellini sakattı. Muhtemelen bunlar da Inter maçıyla geri döneceklerdir.
Hani Vlahovic'in sahada olması korkutuyor. Chiesa'nın sakatlığı bile korkuttu ya.
Bütün Juventus'ların hayali aslında Vlahovic ve Chiesa'yı aynı anda sahada görmek. Aslında yanlarında Dybala da vardı ama Dybala'yla son toplantıdan sonra sözleşme uzatmayacağı açıklandı. Onun yerine Zaniolo düşünülüyor.
Peki sence yönetim bu Dybala sürecini nasıl yönetti? En çok Juventus forması rekor atan 3. oyuncu ki çok oynamadığı sakatlıklara rağmen maç kaçırdığını, hatta geçen sezon Pirlo tarafından da sevilmediğini düşünürsek ona rağmen bu istatistiği yapması da ilginç.
Bu yıla gelene kadar Dybala yıllık 7 milyon euro maaş artı bonuslar alıyordu. Sene başında Juventus 8 milyon euro artı 2 milyon euro maaş önerdi.
Dybala ise 10 milyon euro artı maaş talep etti yönetimden. Birkaç kez toplantılar oldu olmadı. Anlaştık dediler. Ocak ayını bekleyelim. Ocak ayı geldi, anlaştık, taraftar rahat olsun dediler. Sadece bekletiyoruz. Kulübün maddi problemlerini atlatmak için bekletiyoruz falan dediler ki bir ara Juventus'un davası vardı. Yaptığı transferlerde usulsüzlük olduğuna dair inceleme başlatılmıştı ki o sonuçlar da asılsız çıkınca, hani beklenen cezalar gelmeyince ve dava rafa kaldırılınca Juventus yönetimi tekrardan Dybala'yla konuşmaya başladı. Tabii bu süreçte Juventus yönetiminin fikri değişti. Juventus teklifini düşürerek 7+3 yaptı başta. Dybala tarafından bu kabul edilmedi. Son görüşmede de Juventus'un 6 milyon euro artı 4 milyon euro bonus şeklinde. Her geçen süreçte Juventus biraz daha maaşını düşürdü. Bunun en temel sebeplerinden biri de sakatlık problemi. Juventus'un en ihtiyaç duyduğu zamanlarda Dybala'sız kaldı 4 sene boyunca. Böyle büyük bir maçlarda, böyle takımın en çok ihtiyacı olan maçlarda sen sahada olmamak, gerçekten sakatlandığında artık yönetim de şüphelenmeye başladı. Taraftar da şüphelenmeye başladı. Dybala bunu kabul etmedi. Doğru olanı yaptığını düşünüyorum. Sözleşme uzattı bir ara. Hele ki Vlahovic'ten öncesini düşünürsek, Chiesa'nın sakat olduğu, sadece Morata ve Moise Kean'in oynadığı dönemde Dybala'nın takımı bu kadar yalnız bırakması çok büyük soru işareti oluşturdu yönetimin kafasında. Allegri Juventus'un gelecek yıldan itibaren takımı Ronaldo'nun üzerine değil Dybala'nın üzerine kurması gerektiğini söylemişti. İlk gelir gelmez de hamlesi bu oldu. Ronaldo isterseniz satabilirsiniz ama Dybala benim için dokunulmazdır demişti.
Kaptanlık verdi.
Ama dünkü toplantıdan önce Allegri'ye Salernitana maçından sonra Dybala'yla sözleşme uzatılacak mı diye sorulduğunda Allegri bununla yönetim görüşüyor ama yönetimin de arkasındayım dedi. Muhtemelen o da bunu söyleyerek gitmesine açık
Onay verdi.
Yeşil ışık.
kapı bıraktı. Olumlu yeşil ışık yaktı diyebiliriz. Juventus taraftarı çok duygusal bakıyor ama bence bu kadar sakatlanan, bu kadar büyük maçlarda takımı yalnız bırakan bir oyuncunun takımdan ayrılması gerektiğine ben de katılıyorum. Bu hamle benim gelecek Juventus adına, gelecekteki Juventus adına, yönetimin yapmak istediği projeler adına beni daha çok umutlandırdığını da söyleyebilirim. Bu sabah bir kaynakta gördüm. Inter 7 milyon euroluk bir teklif de yapmış. Atletico Madrid ilgileniyor. Barcelona'nın ilgilenebileceği ve Premier Lig'den birkaç kulübün ilgilenebileceğini gördüm. PSG ile ismi geçmeye başladı. PSG'ye çok olası görüyorum. Çünkü Mbappe ayrılacak. Messi çok kalacağını düşünmüyorum. Her defasında mutsuz olduğunu dile getiriyor ki hafta sonu Monaco maçına bile çıkmadı adam.
O
Neymar gemileri yaktı zaten. Yönetim Neymar'ı istemiyor artık.
yani şimdi
PSG belli ki yeni bir yapılanmaya gidecek ve bedava bir Dybala da onlar için kaçınılmaz olabilir. İtalya Ligi'ne uygun olduğunu düşünüyorum Dybala'nın.
İspanya'da belki güzel işler yapar, La Liga'ya denk gelirse olmuştur bu.
Yani sakatlıklarla mücadele etmeye devam eder İtalya'da kalırsa diye düşünüyorum.
Murat, sana biraz da ezeli rakibi soralım, Inter'e soralım. Milan maçından sonra ciddi bir kırılma yaşadı Inter. 7 maçta 7 puan aldı. Çok ciddi bir sorundu bu Inter için. Kazandığı tek maçta Salernitana maçı. Geri dönebilecek mi sence?
aslında geçen senenin son şampiyonu Lukaku gibi, Conte gibi inanılmaz adamlar takımdayken bir anda ayrıldılar. Murat da Lukaku'dan eksi yok eriyecek konu dese de Inter'in şu son durumuna bakıyorum. Hani Milan'a kaybettikten sonra Inter'e şu şarkıyı hediye etmek istiyorum açıkçası.
<laughs>
Hey dokunmayın çok bana. Baykuş türemiş binaya. Hey dokunmayın çok bana. Yani hocam gerçekten bir takım bu kadar yüksekten uçarken bu kadar sert bir şekilde çakılması kötü bir durum. Bu kadar sert çakılmasını beklemiyordum. Lukaku'nun eksiği de olmadı. Hakan da Dzeko da aslında hep böylelerdi. İstikrar sıkıntıları vardı. Ve bundan sonra da Inter'in düzelmesini zor görüyorum. Yani öndeki maçlar da zor yine. Juventus maçında ben şahsen Inter'i favori olarak görmüyorum. Çok formsuzlar. Her oyuncuda bir formsuzluk var. Aslında bir forvet olmamasını çekiyorlar. Inzaghi, Milan, Inter, Juventus gibi bir takımın çalıştırmışlığı yokken kaldıracağı belli değilken böyle bir yola gidiyorlar. Ve gerçekten şimdi gelecek sene çok güçlenerek gelen bir Juventus olacak. Milan şampiyon olursa yine güçlenecek. Napoli fena bir takım yok. Yani gelecek sene de Inter ciddi bir adım atmazsa güzel görmüyorum Inter'in. Yani yine bir uzun süre şampiyon olamayabilirler.
Mücahit, sen ne düşünüyorsun?
İlk haftalarda aslında zikzak çizerek başladılar ama özellikle ilk yarının bitmesine son 8-9 maç kala seri galibiyet alarak çok büyük bir çıkış yakaladılar ve şampiyon Inter dedirttiler yani herkese aslında.
Evet.
Kimse bu dakikadan sonra Inter'i tutamaz dediler. Bunun en büyük sebeplerinden biri Conte'den kalan fiziksel güç. Ama sonrasında gelen o fiziksel gücün yitirilmesiyle beraber Inzaghi'nin yaptığı antrenmanlarla da kaynaklı biraz. Oyuncuların çok fazla maçı çıkmasıyla beraber de fizik güçleri düşmeye başladı. Inzaghi takımı Ekstra bir şey katamadı. Conte döneminde de krizler yaşandı aslında. Inter arka arkaya kaybettiği maçlar vardı. Ama Conte yedek kulübesinde hiç oyuna almadı. 10 dakika 15 dakika bile süre vermedi. Christian Eriksen'i bir anda takımın en önemli oyuncularından biri haline getirecek yeni bir sistem oluşturdu. Inzaghi böyle bir sürpriz yapamadı. Kazanamayan bir Inter var ve hep aynı taktikle farklı bir sonuç almaya çalışan bir Inter var. Aynı sistem, aynı taktik, aynı oyuncular. Bana göre Inter'de olmazsa olmaz tek bir oyuncu Brozovic. Onda olmadığında Inter'in neler yaşadığını hep beraber izliyoruz.
Ki
Katılıyorum.
Brozovic
Brozovic'e sözleşme uzatıldığını açıkladılar.
6 milyon euro artı 1 milyon euro bonus. Brozovic az bile kabul etmiş. Ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu bir kez daha gördük sakatlığının ardından. Inzaghi ekstra bir oyuncu koyamadı. Devre arasında yine transferi yaptı aslında. Caicedo'yu aldı. Sene başında Correa'yı almıştı.
Gosens geldi.
Yedeklerde Alexis Sanchez var.
Gosens.
Son zamanlarda biraz ona umut bağlanmış durumda ama farklı oyuncular da gelmiyor. Altyapıdan veya oyuncular çıkmadı.
Benim çok ümit beslediğim
Denemedi en azından.
Ben şunu da söyleyebilirim.
bir Esposito var ama Esposito'yu biraz daha pişsin diye bekliyorlar galiba.
<laughs>
Bir de biraz daha hırçın bir yanı da var Esposito'nun ve törpülenmesini de mi bekliyorlar nedir?
Conte'nin bence en büyük işi Lukaku'yu çok farklı bir seviyeye taşımıştı. Lukaku'ya yaptığı özel antrenmanlar Milan'ın şu an gerçekten şampiyonlukta bir numara olmasının sebebi aslında geçen seneki Milan'da çok bir farklı Milan yok. Milan sadece artı 3 puan yapmış geçen sene göre ama Inter eksi 16 puan almış. Geçen sene çok domine bir Inter vardı ortalıkta. Her şekilde maçtan önce <laughs> yani umudu kalmıyordu. Inter maçı olacak diyorduk. Şimdi Fiorentina maçı var. Ben Fiorentina'nın berabere kalmasına şaşırdım. Şahsen Fiorentina galibiyet bekliyorum. O derece bir tik verdiler.
Allegri çok överim. Aslında 3-5-2 takıntısı veya 4-3-3 takıntısı değil. Yeri gelimi 4-2-3-1 de oynar. Yeri gelimi 5-4-1-2 de oynar. 1 de oynar. Yani takımınla oynamayı sever. Maç içinde bile bazen 3-4 taktikte değişiklik yapar. Inzaghi'nin de biraz daha büyük takım çalıştırıyorsa farklı taktikleri denemekten korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Sarri'yi görüyoruz yıllarca. Tek bir taktikle B planı olmadan A planla gittiğinde gidemediğini gördük aslında. Tek bir sistemle hiçbir zaman ligi bitiremezsin.
Milan'da Rafael Leao'yu şahsen ben forvette beğenmiyorum. Çünkü daha çok gücü ve sprinter özelliğiyle Leao kanatta iş yapıyor ama aynı şekilde Joaquin Correa iyi bir forvet olarak görmüyorum. Daha çok kanatta oynatılması gerektiğini düşünüyorum. Evet.
Takımlar artık Inter'in nasıl oynayacağını biliyor. Ona göre önlem alıyor. Inter'i nasıl yenebileceklerini gördüler.
Mücahit, çok ne yapacağı belli olmayan takımlardan biri Napoli. Bir ara çok iyi gitti, sonra düşüşe geçti sakatlıklarla, sonra tekrar ritim tutmaya başladı. Şimdi yine sallantıda, çok gitgelli bir performans gösteriyor ve güven vermiyor. Napoli'nin son 8 haftasını nasıl görüyorsun?
Di Lorenzo sakatlandı. Bir ay boyunca forma giyemeyecek. O bir ay İçinde Napoli'nin oynayacağı maçlarda Atalanta, Fiorentina, Roma. Bu maçlarda zaten çökeceğini düşünüyorum. Bu üç maçı kazanırsa bile, ki kazanabilecek potansiyeli var, gücü var. Bu üç maçı kazanır giden Empoli'ye puan kaybeder. Hiçbir şekilde öngörülemiyor. Şampiyon oldu dediğimiz zaman da şampiyonluğu kaybeder. Şampiyonluk şansı bitti dediğimiz zaman şampiyonluğa ortak olur. Bir yandan sevinirken bir yandan ağlayan taraftar profiline döndük. Empoli maçından sonra Sassuolo, Torino gibi iki tane çok zorlu maçı da var. Ligin en çok koşan takımlardan, ileride pres yapmayı seven, rakibi bozan takımlardan. Onun dışında da Genoa ve Spezia maçları var. Dengeli bir fikstürü var aslında. Napoli'nin her maçı bana acaba dedirtiyor. O yüzden çok şanslı görmüyorum ben Napoli şampiyonluk yolunda.
Murat, sen nasıl görüyorsun?
Osimhen cezalı da olsa bir şekilde Atalanta maçını kazanırlarsa ve sonrasında takım iyi tepki verirse, özellikle ilk üç maçını kazanırsa Napoli için bir şans doğabilir. Muhtemelen dördüncü olacak diye düşünüyorum. Napoli dördüncü olur. Atalanta ilk dördün dışına kalır gibi geliyor bana.
5, 6, 7. 8. bu 4 takım da aslında böyle çok düşük puanlarla sıralanıyorlar. Yani 4 puanlık bir skalaya yerleştiler. Atalanta, Roma, Lazio, Fiorentina şeklinde gidiyor. Atalanta bu kadar düşeceği beklenmeyen bir takımdı. Avrupa serüveni belki biraz yok. Roma desen konferans ligi hedef. Ligin ikinci yarısına iyi başlayamadı. Sonradan galibiyet serisi yakaladı. En sonunda Lazio maçını kazanarak başkent derbisinde ciddi moral buldu. Lazio desen sürekli tartışılıyor, çöküşe gidiyor. Ben hala buralarda nasıl kaldığını Lazio'nun anlayamıyorum. Fiorentina da tehlikeli geliyor. Vlahovic'i kaybettikten sonra çok güç kaybetti. Skor katkısı azaldı ama yine de can yakabilecek bir takım. Siz bu 5, 6, 7, 8 açı takımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Kimler Avrupa'ya nasıl gider?
Vlahovic Fiorentina'da kalsa Fiorentina ilk dörde girmek için bence çok büyük bir adaydı.
İzlemekten çok keyif aldım. Maçını merak ettiğim, olsa da izlesem dediğim maçlardan Fiorentina. Fiorentina bu sene beni de çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Napoli için söylediklerimin aynısını bu dört takım için biraz daha şiddetli şekilde söyleyebilirim. Daha çok öngörülemiyorlar. Sassuolo'yu da bu şeye dahil edersek puan tablosunda her ne kadar geride kalsa da Fiorentina bu diğer saydığım dört takıma göre daha stabil oynuyor, daha istikrarlı oynuyor. Ama onlarda tek sıkıntı Vlahovic gitti, Cabral gitti. Cabral özellikle Basel'de müthiş bir sezon geçiriyordu. İtalya'ya henüz alışamadı sanırım.
Ama Cabral veremedi.
Onların da imdadına Piontek yetişti.
Evet.
Milan'da istenenlerini verememişti ama Fiorentina'da yine kendini buldu diyebiliriz.
Onun dışında Torreira yine çok iyi çıkış yakaladı. Lazio ve Roma'nın önünde kapatır diye düşünüyorum. Atalanta çok istikrarsız. Lazio ve Roma'da inişli çıkışlı bir takım.
Fiorentina gerçekten çok beğendiğim bir takım. Özellikle İtalyano geçen sene Spezia'dayken bile çok beğendiğim bir oyuncu. Atalanta'dan tek bir ricam var. Bu sene UEFA'yı alsa da en azından bir ülkeyi kurtarsa. Atalanta UEFA'yı alırsa seneye 5 takım Şampiyonlar Ligi'ne daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani Roma sen de artık bir zahmet şu konferans ligini al. Başka bir isteğim yok yani. Yani fazla şimdi bu takım hakkında çok fazla söz de söylemiyorum çünkü çok zikzaklılar. Önce maçtan sonra konuşursun. Lazio zaten bu sene baştan kaybetti. Artık onların bir yapılanmaya gitmesi lazım Lazio'nun.
Ağzına sağlık. Çok keyifli bir yayın oldu. Şampiyonluk ateşi hararetli ve biz de bu harareti izleyenlere yansıtmaya çalıştık. Milli takım arası daha sonra son sürat heyecanlı bir şekilde ligin finaline odaklanacağız ve sene sonu ipi kim göğüsleyecek, o damalı bayrağı ilk kim varacak onu birlikte göreceğiz. Biz bu heyecanımızla birlikte bizi yalnız bırakmayın.
Şunu diyeceğim.
Sene sonunda da tekrar değerlendireceğiz.
Mert Hocam. Mert Hocam şunu diyeceğim. Ya bu Mücahit nasıl bir adam hani adamla her programda farklı bir forma görüyoruz. Ne yapıyorsun sen Türkiye'ye gelen her formayı kendin mi alıyorsun?
<laughs>
Bu paranın kaynağı nerede? Petrol mü kaçırdın?
Sevince oluyor. <laughs>
Petrol zengini misin? Nesin yani anlamadım. Koleksiyonluk formalar.
Evet, yani 22 tane herhalde formam var Juventus. 3 tane de İtalya milli takım formam var.
Maşallah.
Bir tane mi iki tane mi de Türkiye formam var.
Oo.
Yani maşallah yani çünkü
Koleksiyonu müze yapalım abi. Ondan müze yapalım ya.
benim o kadar kıyafetim yok.
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum bu kadar olmaz hocam ayıp yani biraz da başkalarına bırakın ya.
Bu güzel esprili şakadan sonra programımızı böyle yumuşak ve güler yüzle bitirelim o zaman. Dedi, tekrar ağzınıza sağlık. Sene sonunda kimin şampiyon olacağını, kimin nerede tamamlayacağını göreceğiz.
Milan'ın.
Siz bizi takip etmeye devam edin. Biz de burada yolumuza ve İtalya takımlarını takip etmeyi sürdürelim. Sene sonunda tekrar şampiyonluk yayınında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.